Sına sevdiği aşka hayranlıkla baktı. Yine kesildi nefesi, sevişirim özleminle, genç adam, uzun boylu, kumral, sanki harikulade bir tuval. Büyülerken hikaye anlatır batı yakası. Kültürlü, biraz mahcup, nazik, beyaz tenli, merhametli, temiz, tertipli, yatakta kırmızı. Aşık sevdaya, ah o sevda, o kadına kalbinin efendisi, kırk beş yaşında cennet gibi rüya, yaz şaire, efsane, şaheser, peri masalı, tapılacak adam, taparcasına, aşığınım sevgilim ben sana, sevgilim, sevgilim, çok seviyorum seni.